Merhaba Tamindir takipçileri. T P-Link ile haftanın en iyi Android ve iOS oyunlarında elli beşinci haftaya geldik. Ne haber?
İyi. elli beşinci haftaya gelmemizi boş verelim de bugün biliyorsunuz ki arkadaşlar yirmi dokuz Ekim günün anlam ve önemine uygun olarak bizler sizlerin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızda ayrıca kutluyor ve hızlıca ilk oyunumuzla başlıyoruz.
Ne haber? Kutluyoruz. İlk oyunumuz Zombie Anarchy.
Zombie Anarchy bildiğim kadarıyla arkadaşlar bu oyun Gameloft tarafından piyasaya sürüldü.
Bana biraz Clash of Clans'ı hatırlattı bu oyun. Evet, niye?
Gameloft bir dünya oyun yapıyorlar, iyi oyunları var, iyi oyunları piyasaya sürüyorlar. Android platformunda var, iOS platformunda var, hatta Windows on kullanıyorsanız mağaza üzerinden oyunu yine bilgisayarlarınız üzerine indirerek oynayabiliyorsunuz.
Asphalt sekiz indirebilirsiniz.
Oyun ne, nasıl, nasıl bir oyun demiştin?
Bu, bu da iniyor mu? Oyunda zombiler var, adından da anlayacağınız gibi.
Hı hı.
Görevler var.
Hı hı.
Aynı zamanda da bir alan oluşturuyorsunuz kendinize.
Üst diyelim.
Üst, evet, üst daha mantıklı.
Ve üstümüz var.
Çünkü zombiler arası savaşlar söz konusu oyunda.
Hı hı.
O sebepten dolayı siz de kendi üstünüzü kurup üstünüzü güçlendirip aynı zamanda diğer üslere gidip saldırılar düzenleyip
Saldırıyoruz. Karakterlerimiz var. Yeni karakterleri açtırıyoruz. Üstümüzü geliştirdikçe karakterlerimizi geliştiriyoruz. Kullanabileceğimiz farklı silahlar var. Ee, her karakterin kendine ait özel yetenekleri var. Zombilerle savaşmak için gayet eğlenceli bir zombi oyunu.
başarılı güzel bir oyun olmuş
Her ne kadar tema, zombi temalı bir strateji oyunu olsa da bir nevi saldırılar sırasında hayatta kalmanız gerektiği için hayatta kalma oyunu da diyebilir ve sonraki oyunumuza geçebiliriz.
diyebiliriz. Sonraki oyunumuz Gear Club. Gear deyince zaten aklınıza az çok gelmiştir. Araba yarışı tarzı bir oyun. Aksiyon söz konusu oldukça.
Hani açıkçası gayet akıcı grafikleri var.
Grafiklerini ben beğendim. Güzel olmuş.
Sonuç olarak hani piyasada birçok farklı araba yarışı var. Gear Club bizlere ekstra olarak ne sunuyor? Hani farklı yeni arabalar, üstün grafikler. Hani burada birçok lisanslı araba var. Hani ne bileyim, e, Chevrolet'den tut Nissan'a, Nissan'dan tut Bugatti'ye kadar farklı aynen lisanslı araçlar var.
Parasını ödemiş almış adamlar.
Bunların kilidini açtırmak için sürekli olarak rakiplerimizle yarışıyoruz. Yardıra yardıra yollarda gidiyoruz. Farklı oynanış modları oyunda mevcut. Gerçekten bir araba yarışı oynamak istiyorsanız bir alternatif.
Değerlendirilebilir mutlaka.
Aynen öyle.
Bir sonraki oyunumuz Frenzy Arena diyorum ve online oyun severler için efsane bir oyun olmuş. Online oyun sevenler için efsane bir oyun olmuş demiştim. Devam ediyorum buradan.
Ha, oyun neydi?
Frenzy Arena.
Ha, Friends, evet.
Oru Orun. <laughs> oyun oyun e, counter tarzı bir oyun.
Orun. Hı hı.
Yani karşılıklı atışmalar var.
Grafikler ama daha sevimli değil mi?
Birbirinize grafikler çok düşük ama oldukça güzel gözüküyor.
Düşük grafikler, bol eğlence mi diyelim?
Bol eğlence, evet, çok güzel olmuş. Özellikle mobilde online olması oyunu oynamaya başladığınız zaman bırakmak istemeyeceğiniz bir his veriyor.
Ben oyunda şeye bayıldım. Roket atar var.
Bu bildiğin roket atar var. Ro- Ha, Quake üçten anımsadığımız o roket atar oyunda yer alıyor.
Bildiğin Quake üçten çalmışlar onu yani.
Değişik bir roket atar efekti var. Böyle gitti, patlattınız ortalık rengarenk.
Rengarenk dediğin kırmızı mı oluyor yani?
Kırmızı değil ya dedim yani, eğlence katmışlar olaya diye.
Ha.
Yani kan revan değil de aynen adamı havai fişek atıyorsun gibi düşün.
Aynen. Havai fişek atıyorsun gibi yani.
Gayet eğlenceli bir F P S oyunu, aksiyon bir an olsun dinmiyor.
Durmuyor.
Mobil telefonların üzerinde gerçekten oynayabileceğiniz güzel F P S'lerden bir tanesi. Deneyin, deneyin. Ver sonrakini Ozan.
Bir diğer oyunumuz Stickman Basketball iki bin on yedi diyorum ve bu Stickman ne yapıyor diyorum sana şimdi bunu sormak istiyorum.
Stickman.
Her yerde herif.
Evet, Stickman'lar her yerde.
Herif her yerde.
Stickman Ninja, Stickman Karate, Stickman Futbol.
Oyun güzel olmuş ama bana şöyle bir his verdi, bak bu tutar bu söyleyeceğim.
Adamlar her yere giriyor.
Oyun sanki ekran kartı N B A açmayanlar için <laughs> üretilmiş çakma bir N B A oyunu gibi gerçekten.
<laughs> Ama
Her şey gerçek yani, hani normal yine N B A takımları falan filan her şey var.
pas ver. Aynen.
Müzikler de aynı <laughs> ama
Ama oyuncularınızın alayı çöp adam. Hatta maç başlarında ve devre aralarında sahaya inen pompon kızlar bile çöp pompon kız.
aynen öyle. Çöp. <laughs>
Hani bu çizdiğiniz hani pompon adam şey çöp adamlar vardır ya. Ona etek giydirdiğiniz haliniz orada sahne araya çık aralarda pompon sallıyor falan. Pas at, şut çek, rakibine e, blok koy falan filan, gayet eğlenceli.
Yani hücum yap, baskete at. Güzel bir oyun olmuş.
Gibi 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 basket oyunlarını seviyorsanız mutlaka denemeniz gerekiyor.
Sonra Fit in the Hole.
Sıradaki oyunumuz Fit in the Hole.
Nasıl bir oyundu?
Hmm. Bu oyun arkadaşlar yine Ketchup'ın yapmış olduğu böyle insanın canını sıkan, böyle kendinden bezdiren, telefonu bir yere fırlatmanız, fırlatma neyi denir ona?
Yani
İhtiyacı hissettiren böyle gereksiz oyunlardan biri.
Ketçap, Ketçap bu oyunları hangi kafayla yapıyor? Yani o oyunu geliştirenler daha doğrusu hangi kafayla geliştiriyor?
Adamlar geliştiriyor, Ketchup'a gidiyor, Ketchup da alıyor, yayınlıyor.
Ben Ketçap bir gün Türklerin eline geçerse şirketin ismini bence Gıcık yapsınlar abi.
Abi çok acayip ya. Oyun ciddi anlamda sinir bozucu.
Efsane olur yani.
Ekranda bir tane şekliniz var. Bu şekilde oynatabildiğiniz tek nokta var. Ekranın sağına veya soluna basarak bu kübü e, ilgi, yani gerekli noktaya getirmeniz lazım ki karşıdan gelen duvarın içinden geçebilirsiniz.
Siz küpsünüz yani oyunda. Geçebilirsiniz.
Ama bir yerden sonra puanınız yükseldikçe daha da hızlanıyor olay.
Lego yani. Hızlanmaya çalışıyor.
Yüksek puan yapmak adeta imkansız ya. Hani kaç puan yazıyorsun, yapabiliyorsunuz yazın ya. Ben on beş on altı falan yapabildim galiba, yani olmuyor.
Çok zor, çok zor. Çok zor oyun. Zaten Ketchup'ın hemen hemen bütün oyunları oldukça zor ve sinir bo- bozucu. Diyoruz ve geçtiğimiz hafta sizler için bir yarışmadan bahsetmiştik. Neydi yarışmamız?
T P-Link arkadaşlar, aranızdan bir şanslı arkadaşım Naza Maza elimde tutmuş olduğum bu beş bin iki yüz miliamperlik, benden önce mi?
Senden önce kim tuttu onu?
Tim Cook'a verdiniz, Bill Gates'e verdiniz.
Bunu Bill Gates tuttu. Birebir Bill Gates tuttu. Bak şurada.
Herkesin eline vermiş oldunuz.
Bak burada.
Bill Gates'e vermiştiniz, evet.
Aynen.
beş bin iki yüz miliamperlik Powerbank'in kazananını açıkla.
Açıklıyorum. Açıklayayım mı? Arkaya bir gergin müzik versin Serin Reis.
Açıkla.
Verdi şu an gergin müziği.
Dun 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 dun.
Devam ediyor.
<laughs>
Ve kazanan Murat Özcan.
Murat Özcan beş bin iki yüz miliamperlik Bu taşınabilir şarj aletinin sahibi sensin.
Murat, tebrik ederiz.
Seninle iletişime geçeceğiz ve en kısa süre içerisinde ürününü tarafına göndereceğiz.
Evet.
Bu hafta için şimdilik bir çekilişimiz yok ama bizi izlemeye, takip etmeye devam ediyorsunuz. Çünkü haftaya yeni bir T P-Link ürünü sizi bekliyor olabilir.
Olabilir. Ve videolara attığınız like'lardan ve verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyoruz ve diğer oyunumuza geçtik.
Ürünümüz olan haftanın bonusuna geçiyoruz.
Alışkanlık yaratan haftanın bonus oyunu mister Jump.
Aynen, hepinizin çok sevdiği haftanın bonusu. mister Jump aslında bildiğimiz bir oyun arkadaşlar.
Bildiğimiz bir oyun.
iOS platformunda oynayan arkadaşlarımızın bildiği bir oyundu bu. Ama artık Android platformuna da geldi.
Geldi.
E madem Android platformuna da geldi, niye bonus yapmıyoruz dedik. Nedir mister Jump?
Yani mister Jump adından da belli. Demek ki küp bu sefer kafanıza geliyor. <laughs> Geçtiğimiz oyundaki küp. Ee, kafanız bir küp, siz bir karaktersiniz, sürekli koşuyorsunuz, bir sürü engel var.
Ve tek yaptığınız iş zıplayarak bu engellerin arasından geçerek yüksek puanlara ulaşmaya çalışmak.
Aslında her zamanki sonsuz koşu oyunlarından biri.
Sonsuz koşu oyunu diyebiliriz.
Evet.
Platform oyunu, sonsuz koşu oyunu, beceri oyunu, hepsini bir araya toplayan bu oyun gerçekten güzel.
Evet.
Deyip bitirmeden önce son bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Uzun zamandır e, yorumlarda gördüğümüz bizim bir soru var.
Beklenen.
Hep soruluyor bu. Don't Starve adlı bir oyun var biliyorsunuz. Don't Starve ne zaman Android'e gelecek, ne zaman Android'e gelecek, ne zaman Android'e gelecek diye çok fazla soru vardı. Don't Starve da bu arada Android platformu için çıkış yaptı.
Geldi.
Android platformunda şu an on beş T L'ye satışta oyun. İsteyen arkadaşlar e, iOS platformunda da oyuna ulaşabilir. iOS platformunda da oyun on iki T L diyorum ve videomuzu bitirmeden önce her zaman olduğu gibi bizleri beğeniyorsanız, videolarımızı beğeniyorsanız
Videolarımızı beğenmeyi unutmuyorsunuz.
like'lıyorsunuz yani bol bol.
Paylaşın bir de.
Aynen.
Paylaşın.
Bizlere sormak istediğiniz sorular varsa, bizlere sormak istediğiniz sorular varsa derken oyunlarla ilgili olur. Bize özel olarak olur, kişisel olabilir.
Bizimle de alakalı olur.
Sorular varsa.
Yorumlar bölümünden yorumlarınızı bırakmayı unutmuyorsunuz.
Ve son olarak arkadaşlar kanalımız her zaman olduğu gibi yükselmeye, yükselmeye, yükselmeye devam ediyor. yüz bine doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Bizlere destek olmak için ne yapmanız gerekiyor?
Abone olmayı unutmuyorsunuz.
Sadece siz abone olmuyorsunuz. Arkadaşların da abone olması için videolarımızı onlarla da paylaşıyorsunuz arkadaşlar.
Uyarıyorsunuz.
Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Esen kalın.